Ceyto, bu el bela, beleş bıçak.
Gökhan var oğlum, dönüyorum ben. Helal.
Bir de kör bıraktı.
Helal
Sana helal lan, helal lan.
Bıçağımı verin lan.
Umarım bir gün veririm ya.
Senin kokun başka.
And I kind of go in here at the bottom.
Yüzde yüz kazanacağız.
Allah! Ver müziği ver.
Verdim müziği, hadi bakayım.
Abi sen yayında mısın?
Yayın diye bir şey yok bizde ya.
Hey.
Abi yayıncı mısın ya? Abi elini aldım.
Only you.
Allah. Oy.
Sen saçını nerede boyattın acaba?
Anayın amında.
At gibi koşma, at gibi nereye yatışıyorsun? Ombargo'dan mı çıktın?
Anayın amından çıktım.
Ulan sen de siktir git amına koy.
Abi ben en sporcuyum.
Ha, sen bu maaşı al, ben götümü veriyorum.
Abi senin göt de var ya.
Aa, tabii lan.
Senin götü var ya.
Oo, oo.
Yemedi yanında yat.
Kazanıyor muyuz maçı ha Phoenix?
Abi sikeceğiz onları, sakin ol.
Bak şimdi,
Geliyor.
Geliyor. Geliyor.
Haha öldü. Orası geliyor. Unicorn boynuzat mı oluyor? Onun sikeyim. Oha!
Bu Phoenix bu maçı az, götümü veriyorum, hadi bakalım.
O götü alacağım. O göt benim.
Bakalırsın.
Orospu çocuğu ya. Ama ben göt istiyordum ya.
Göt kaybettim. Göt yok.
Reyna abi lütfen bir kere götünü var ya. Abi ne olur ya. Al sana bombe. <laughs>
Phoenix alsana. Silah alsana.
Onat. Lütfen ya. Abla ne olur ya.
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
Sende bundan var mı lan? Arkana yaslan, sadece izle kaçıyorum. Adam olun lan.
Bu maçı al, Reis götünü veriyor. Ben değil, benim götüm biraz daha yükseklerde ama Reis veriyor.
Abi götüm oldu ya. <laughs> Reis abi göt versene.
Reis'in götü.
Abi ne olur göt ver ya. Reis abi göt göt. Alo.
Ne istiyorsun?
Götünü istiyorum.
Al.
Ya şimdi kim kimin götüne girdi, o karıştı ortalık ya valla.
Senin yüzünden.
Abi sen iyi misin ya?
Zeynep'e vuran Phoenix'in götünü kapar, hadi bakalım.
Ben kendi götümü kendim sikemem ki. Ya.
Kral,
Hayır ya.
Abla sen neden hayır diyorsun? Götümü istiyorsan pedofili misin lan?
Chamber'da hayır ya dedi ya.
Savcılıkta görüşürüz.
Şunu demek istiyorum, iyi taşıyorum size. on numarayım.
Abi sen bir sike yaramıyorsun ya. Vallahi sen bir sike yaramıyorsun.
Bak bak ayıp.
Sal bana, sal bana.
Salmam ki.
Ben şimdi
Lan! Abi tamam, benim götüm herkese bedavaya.
<laughs> Sadece şunu demek istiyorum. Ekonomi buraya yönlendiriyor bizi, evet.
Paraya veriyorsun.
Sen ne diyorsun sen? Sen Tayyip Baba ne diyorsun lan? Tayyip Baba'yı ne diyorsun lan sen?
Aa.
Ne kadar kırk beş vursam da canını sağ olsun abi.
Şu ses programını bir kapatsın da öyle konuşsun.
Dur kapayım. Sesim geliyor mu?
Afganların Afganı, Afganistan güzel bir memleket. Afganların Afganı, Taliban'ın babası, anası. Laz Kral, Afganistan'a gitmek ister misin? Sana diyorum. Uzun burunlu. Selamünaleyküm gençler.
Solo oynayabilir miyim oynayacak yoksa?
İzin veriyorum.
Abi Köstenceli ailesinde dayı vardı, onun sesi de böyleydi.
Babayım oğlum. Arkadaşlar, Afganistan'ın size ihtiyacı var. Bir ekmek on karı parası. <laughs> Türkiye'de geçirdiğim her vakit çobanlıkta bir karı parası.
Senin için
Arka arka. Tamam izliyorum.
Onunu
Sağda sağda Gökhan.
Reyna Allah'ına kurban olurum, sen nasılsın? Sen anayın amına koyayım. Ney? Bu benim anama avradımı küfürüyorsun. Sen o anayın götten siker.
Selamun aleyküm.
Abi giriyorlar, B giriyorlar.
Giriyorlar, giriyorlar.
B B giriyorlar.
giriyorlar, lan, giriyorlar. Giriyorlar.
B giriyorlar.
Alacağım köy.
Evlat özür dilerim. Yak bunu.
Aşna la ilahe. Ne?
Melik sen salaksın ha valla, sen ciddi bir kayıt alıp seni atmasam o zaman.
Lütfen atma abi. Abi ne olur atma. Lütfen. Beni raporlamayacaksın değil mi? Abi raporlamıyorsun değil mi beni? Aa!
Adam teleporta.
Gel lan kaçma lan, kaçma lan, gel lan. Ananı sikeyim, taktik yaptı.
Hadi bakayım.
Bana Osman dayı diyebilirsin.
Ama Mehmet yazıyor.
He, onu torunum yazmış ya.
Ha, anladım dayı, anladım.
Onu Ceyto yazdı, ben yazmadım.
Ha, Ceytun'un dedesisiniz.
He.
Anladım.
Ee, Ceyto benim torunum sayılır. Emir, ee, Emir sen neydin la? Ya ben unuttum ya.
Hangi? Ha, Doberman, anladım.
Okul hayatı nasıl geçiyor kızım?
İyi geçiyor ama ben yüksek lisans yapıyorum. Daha okulum başlamadı ki.
He, ben okul okumadım ama benim zamanında Çanakkale Savaşım askerliğim geçmişti.
Kaç yaşındaydınız?
altmış beş.
Çanakkale Savaşı'nı mı gördünüz?
He.
Ama şimdi iki bin yirmi iki altmış.
Yeğen ben sana Kürtçe bir şeyler öğreteyim mi?
Kürtçe mi?
Evet.
Olur.
Mesela Javani.
Javani?
He.
Ne demek?
Nasılsın demek.
Hayır, evet nasıl? E, Javani?
He, eski Javani. Ben deyim, teşekkür ederim. Oğlum gelirken bir tane sigara paket aldı. Ceyto. Sen ana onu... Neyse.
Öyle demeyelim de şimdi.
Ay bir sus la, ağzına sokacağım bak ha.
Sen ana...
Jet alabilir miyim?
Kayı anana kayı amına kodumun oğlu. Çık sen evden on üç yaşındasın amına kodumun çocuğu. Valorant ne lan çık lan. Velet orospu zigot çık. Bir de jet gösteriyor amına kodumun zigotuna bak. Çık çık. Şimdi bak midden gidiyormuş gibi yapıp e, A döneceğiz. A'dan gidiyormuş gibi yapıp B'ye döneceğiz hadi.
Bu ne anlatıyor?
Kendi anlattığını kendisi anlamadı.
Gökhan tekrarlasana kanka.
Kanka şimdi bak.